Tekrardan merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda öyle bir altcoin sepeti hazırladım ki, daha doğrusu bu altcoin sepetini ben kendime yaptım ama sizlere de bu altcoin sepetimi göstermek istedim. Biliyorsunuz ki ben geçen gün sizlere videomda benim 3 adet, yani 3 gruba ayrılmış altcoin sepetim var dedim. Bunlardan birisi kısa vade, birisi orta vade, diğeri uzun vade. Şimdi sizlere kısa vadede çok güzel kar elde edebileceğiniz 5 adet altcoin'den bahsetmek istiyorum ama bakın mutlaka ama mutlaka bu altcoin'lere kulak verin. Eğer bu altcoin'lere kulak vermezseniz devasa, hatta devasa ötesi kar fırsatını kaçırırsınız. Bu sepetimizdeki altcoin'lerden birincisi ATA, yani otomat. Sizlere bu videoyu hazırlarken ATA tokeninin, yani otomat tokeninin fiyatı 0.35 dolardan işlem görüyor. Bu da 5.20 Türk lirasına, yani 5 lira 20 kuruşa tekabül ediyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ATA tokeni en diplerde geziniyor ve gerçekten şu anda müthiş bir rally yapmak için bir fırsat yakalıyor sevgili dostlarım. Kısa vadede %20 %30 civarında bir kar elde etmek istiyorum diyorsan ATA tokenine mutlaka çok dikkat etmelisin. Bir sonraki altcoin'imiz ise, yani sepetimizdeki altcoin ise Secret. Secret şu anda 4 dolar 33 centten işlem görüyor. Bu da yani 4 dolar 33 sent 63 lirasına tekabül ediyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Secret tokeni de en diplerde dolanıyor. Şu an zaten son düşüş pump'ını yaptı. Her an bir yükselişe geçebilir. Kısa vadede ise %10 ila %15 arasında bir getiri vereceğine inanıyorum sevgili dostlarım. Bir sonraki altcoin'imiz ise Mina. Mina biliyorsunuz ki geçen sene en popüler altcoin'lerden bir tanesiydi. Şu anda da en popüler diyemiyorum ama en popüler altcoin olmak için kollarını sıvadığını söyleyebilirim. Şu anda da gördüğünüz gibi Mina tokeni 2.16 dolardan işlem görüyor. Bu da 32 Türk lirasına tekabül ediyor sevgili dostlarım. Kısa vadede %8 ila %17'lik bir kar yapmak istiyorum diyorsan kısa vadede Mina altcoin'ini de seçebilirsin sevgili dostlarım. Bir sonraki altcoin'imiz ise hiç kuşkusuz FTX tokeni. Biliyorsunuz ki FTX tokeni Shiba ile bir rekabet içerisinde. Şu anda da gördüğünüz gibi FTX tokeninin fiyatı 40 dolar. Yani 600 Türk lirasına tekabül ediyor. FTX tokeni kısa vadede sizlere %17 ila %34 arasında bir kar getirebilir. Yani bu kazancı getirecek potansiyele sahip. Şimdi gelelim 5. ve son altcoin'imize. Son altcoin'imiz ise, yani sepetimizdeki son altcoin ise Ontoloji altcoin, yani ONT. ONT tokenine bakacağımız zaman şu anda 0.52 dolardan işlem görüyor. Bu da 7,5 liraya tekabül ediyor. Kısa vadede %6 ila %13'lük bir kar yapmak istiyorum diyorsan ontoloji yani ont kripto para birimini de değerlendirilebilir sevgili dostlarım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sizlere bu bilgileri vermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.